Sevgili takipçilerimiz, karşınıza harika bir ürünle geliyoruz. Deren Çeyiz Seti. Evlenecek olanlar bize kulak versin. Evet, Deren Çeyiz Setimiz şönil kumaştan üretilmiş 10 parçadan oluşan harika gösterişli bir ürün. İçerisinde 6 adet yastık kılıfımız var. Pamuk kumaştan üretilmiş yastık kılıflarımız. Kenarlarında bakın hemen detaya dikkat çekmek istiyorum. Güpürlerin yer aldığı, güpür detayının yer aldığı şık tasarım ürünler olmuş. 2 adet de kırlentimiz var. Bakın kadifemsi yapısıyla üzerindeki kabartmalı şekilde motifleriyle göz dolduran ürünler olmuş. Bir adet yine aynı renkte çarşafımız var. 200 ile 220 santim ebatlarında. Yatak örtümüz var. 240'a 260 santim ebatlarında. Bir adet battaniyemiz var. Kendinden bakın desenli, motifli, kabartmalı gibi yumuşak dokusuyla gerçekten güzel bir ürün olmuş. Güzel bir battaniye olmuş. Bu arada hemen nevresim kenarını da size yakından göstermek istiyorum. Evet, bu detayı da göstermeden geçmek istemiyorum. Bakın ne kadar güzel, muhteşem. Pamuk kumaş üzerine güpürün yer aldığı, nevresimin baş tarafında yer alan gerçekten gösterişli ürünler olmuş. Ürünümüzün rengi mürdüm rengi. Bir de burada yer alan gri rengi, krem rengi, pudra rengi ve cappuccino rengi de stoklarımızda mevcut. Deren 10 parça çeyiz seti. Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyarı.com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.